Easter Gamers T V'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Bir Türk tasarımcısı, Türk oyun tasarımcısı Kamil, Ahmet Kamil Keleş'in yaptığı bir oyunu oynayacağız. Ee, Self, yani Türk yapımı bir korku oyunu. Ee, Self oynayacağız. Bu oyunda save ve load sistemi yoktur. Kararlarını dikkatli ver demiş. Uyarısını da yapmış Ahmet oyunun başında. Ee, altı yılda geliştirmiş bu oyunu ve e, oyunda böyle artık yaptığı suçtan, işlediği suçtan dolayı kendinden nefret eden bir karakteri oynayacağız. Onun kendisine yaptıklarını ya da yaşadıklarını, kabuslarını oynayacağız. Ee, bakalım nasıl olmuş. İlginç bir konu aslında, işlenebilesi ilginç bir konu. Bakalım ki Ahmet bunu kendi mizacında nasıl işlemiş, hep birlikte bir görelim. Bildiğim paslı duvarlar arasında. Oo hocam kendini kapatmış. Ben bu oturuşu Fahrenheit'tan, Silent Hill'den hatırlıyorum. Zaten Ahmet şunu söylemiş. Oyunda Silent Hill, Evil Within, ee, işte ne bileyim diğer korku oyunları, Manhunt gibi oyunlarda olduğu gibi bu oyunları da artı on sekiz, yani yetişkin insanlar oynasın demiş. Ee, uyarısını da yapmış. Demek ki bayağı derin mevzulara e, değiniyor. Zaman anlamını yitireli uzun zaman oldu. Eyvallah. Hocam o dayının yüzüne ne olmuş ya? Ve mekanda ruhumla bütünleşen, bütünleşen bu paslı dört duvar arasında. Evet abi. Zıplamasın bir şey. Mouse etkileşim modunu değiştirmek için sağ tıklayın. Dayı sen yüzüne ne yaptın ya? Allah'ını seversen. Senin tıpkı bazı önemini yitirmeye başlar. Başarıların seni. Evet. Oğlum felsefe yapma lan. Şş, bana bak. Ağır değildir. Allah Allah. Bu kendi galiba bizim karakterimiz arkadaşlar. Oynadığımız bu karakter bir suç işlemiş. O suçun kendi cezasını çekmek için kendi kendine böyle bir zarar vermiş. Yani yüzünü gözünü kesmiş. Ne yapmış anlamadım. Ee, arkada da böyle epik bir değişik bir müzik çalmaya başladı. Hadi bakalım. Flütle mi çalmışlar? Sakinleştiricilerim.
Sakinleştiricilerine ihtiyacın var. Eyvallah. Nerede olur? Demir kapı. Dur bakayım. Yatak tarafında olmasın. Eskiden bir yastığım vardı. Kıyamam. Şu an yorgun değilim, daha sonra. Eyvallah. Sağa döndüm. Boşluk. Yeri yokladım ve bir şey bulamadım. Yok. Demek ki haplar burada da yok abi. Biz illa şeye gideceğiz. Ee, demir kapıya gideceğiz. Arkadaşlar oyun böyle etrafa tıklayarak, sağa solda gördüğümüz objelere tıklayarak e, ilerleyen bir oyun. Yani etkileşime girerek ilerlediğimiz bir oyun. Şu an salondayız. Bu etraf çok karanlık benim için bile. Çıkmasın bir şey. Oyuncak. Neymiş bu? Ne oluyor oğlum? Bu son. Ne son oğlum? Kendime karşı duyduğum nefretim ve suçluluğum beni ele geçirmeye çalıştığı dönemde bu son kesik. Ama sonu hiç gelmedi. Adam var ya, anasını satayım, kendini kese kese bir hal etmiş ya. Da kardeş kulesine geri kabul. Var bir durum. Seni daima sevecek olan ablan Z. Zeynep'tir. Kesin Zeynep'tir. Değerli kardeşim. Tamam tamam. Okey. Okey, okuduk baba. Geri dön abi. Şurada bir kitap var. Kitap ne kitabı? Krim dizinde oturan Blue'yu bağrına bastı, hıçkırarak ağlayan oğlunun kulağına fısıldadı şeklinde arkadaşlar. İsterseniz şöyle okuyabileceğiniz bir kitap sayfası da sunmuş bize. Abi neyin kafasını yaşıyor çözemedik ama göreceğiz birazdan. Mavi kupa, çay yok mu? Ne susaması lan, çay verin. Geri dön abi, bize buradan cacık çıkmaz. Hücreye yok abi, hücreye dönmem. Hücrede bize göre bir şey yok. Şahane. Işığı yaktık. Belki ama buradaki tüm kitapları zaten okudum. Yuh. Helal olsun kardeşime. En azından okumaya çalıştım. Şu an tek kelime bile okumak istemiyorum çünkü kelimeler beni rahatlatmakta başarısız. Koridora gidelim. Bu ne? Yiyecek dolabı. Var mı bir şeyler? Aha. Aş yukarıdan bir şey attılar. Ama uzun bir süredir hiçbir şey gelmedi. Ne bu? Aha şu işte benim haplar acı. Sakinleştiricileri bulduk. Çöp yönü çöp yönü. Tabi basarak envanterini açabilirsin. Eyvallah. Kullan abi.
Tamam hadi geri dönelim. Dön geri. Şimdi şurada kullan. Abi kullanmıyor. Anahtar uzun süre önce klozete atmıştım. Kilitli. İyi alt yedin kardeş. Aferin yani. İyi alt yedin. Banyoya git. Oğlum şş, müzik değişmeye başladı bak. Lan! Hacı! Abi giremiyorum bak içeri. Tıklayacağım lan ben ona. Tıklayacağım ben! Geri dön, ne yapalım? Abi ben banyoya gideceğim ya. Ben anlamam. Katiyen banyoya giremiyoruz. Adam nasıl bir kabus yaşıyorsa artık banyoya giremiyor. Ne yaptın oğlum banyoda sen ya? Ha, neyin kafasını yaşadın? Neyin kafasını yaşadın yani? Pis. Abi pis istemiyoruz abi, dur. Bu ne? Kırık şişe. Pek işe yarayacağını sanmıyorum. Hem belki elimi keser. Masası, çalışma masası. Koridora, koridora git abi ya. Şuradan çıkarız la biz. Klozete attım diyorsun. E klozet banyodadır abi. Beni çıldırtma ya. Neyin kafası? Görüş açısı mı arayacağız? Ne yapacağız? Klozete gidemiyoruz birader. Nuh diyor, peygamber demiyor herif. Acaba ışığı kapatıp mı gideceğiz ki? Işığı kapatıp mı gideceğiz acaba? Kendimi yeniden karanlığa görmemize gerek yok şu an. Eyvallah hocam. Geri dön o zaman. O zaman ben şeye geri dönüyorum. Hücreye geri dönüyorum. Yapacak bir şey kalmadı yani. Hapis abi. Gir hacı. Ayna. Kendi kendine konuşmak deliliktir. Her aynaya baktığında en büyük düşmanına göz göze gelmek. Eyvallah. Hocam sen gel yat ya. Ne demek yorgunum? Sen de hiçbir şey yapmıyorsun ya. Ne emmeye geliyorsun ne gömmeye geliyorsun ya. Daha ya da hatırlamıyorum doğru bir ifade çünkü bunu odaya inşa ettiren kişi benim.
Hayda. Odayı inşa ettiren benim diyor. Sağa gitmem, sola gitmem diyor. Aynada yansımama vurmamı o kadar çok istiyorum ki. Vur. Vur abi. Vur, bitir bu ızdırabı artık ya. Ahmet ne yapmaya çalıştın kardeş sen ya? Aç bakayım şu kapıyı. Yok abi. Olmuyor. Envanteri kullan diyoruz. Kullanmıyor da bu. Aha. Bir şey oldu. Hocam bir şey oluyor. Ne oluyor lan? Tamam. Daha sakinim. Uykum gelmeye başladı. Yatsam iyi olacak. Eyvallah hocam. Geri dön. Yatalım. Sıkıntı yok. Sakinleştiricileri alabildik. Tamam, herifin kafayı üstüne çekmek lazımmış. Yat abi. Yat. Aynen uyu ya. Ne yapacaksın sen? Uykulu gözlerimin kapandığını hissediyorum. Bir rüyaya dalıyorum. Eyvallah hocam. Sen ne Allah bilir nasıl bir şey yaptın da böyle bir kendini kabusa boğdun ya. Ve bir rüyaya daha. Kapa gözlerini, öyle uyuyamazsın. Ne oluyor lan? Sivrisinek mi öldürdün oğlum? Bu nedir bu? Oğlum ne yapıyorsun ya? Neye inanıyorsunuz lan? Ne bu? Şş, ne oluyor oğlum? Bir değil iki tane mi biz var? Nasıl bir benlik içerisindesin kardeşim? Ne oluyor lan? Ben sensin, sen de benim. Eyvallah hocam. Eyvallah. Lütfen. Bunu yapmak zorunda değilsin. Lan neyi yapmak zorunda olduğumuzu bile bilmiyoruz. Banyoda bir şey keseceğiz galiba. Kimi keseceğiz ki? O ne abi? Bu ne lan? Vallahi bu herif bildiğin sivrisinek öldürmüş galiba. Bunun acısını mı çekiyorsun? Ne yapıyorsun? Güneşin gelmesini bekliyorum. Roma'nın kapıları boyunca bana eşlik etmesini. So. What the fuck?
Bu oynuyorum. Bir kabustan başkasına. Adam boş bakıyor yemin ederim ya. Bu sefer daha farklı bir ihtiyacım var. Daha temel bir ihtiyaç. Yemek. Çok uzun süredir boğazıma tek lokma geçmedi. İyi la gel sana yemek bulak. İstediğin yemek olsun. Yukarıdan söyleriz attırırız ya. Sen rahat ol. Bu sefer attırırız yemeğe. Koridora git. Yiyecek dolabı. Hocam çöp yığını, çöp yığını. Oğlum ümidimizi kaybetmeyelim lan. Her şeyi yemişsin sen de birader yani. Affedersin ama her şeyi yemişsin. Klozete attıysan o anahtarı çıkaracağız oradan. Başka çaremiz yok. Gir o banyoya. Ah vallahi. Banyoya geldik abi. Küvet. Küvet boş. Daha yeni banyo yaptım. Tekrar yapmama gerek yok. Yeni ile kastettiğim senin için daha farklı bir süre olabilir. Allah Allah. Tuz ruhu. Bunu yanıma alıyorum. Alalım abi. Başka? Yok mu böyle tıklanacak? Vardır ya. Sağa sola dön yok mu? Direkt geri döndüm var. Eyvallah. Bir saniye. Küvetle ilgili başka bir şey yapabiliyorsak eğer. Ona bakacağım. Boş. Bomboş. Sakinleştirici almadığımda bu küvet bana daha farklı geliyor. Ha, artık. Artık nasıl bir şeyse bu. Dur bakayım. Hocam. Şu an canım bunu yapmak istemiyor. Eyvallah. Okey. Geri dönelim o zaman. Tuz ruhuyla sana ne yapabiliriz biz ya? Tuz ruhuyla hocam biz sana ne yaparız? Geriye dön. Yiyecek dolabı. Kullan abi. Tuz ruhunu buraya çok saçma olurdu zaten. Geri dön. Bu koridoru hiç karanlıkken görmedim. Sürekli lambaları yanık. Dış dünya ile bu zindan arasındaki bağlantıyı sağlayan koridor. Allah Allah. Tamam anladık. Klozeti attın. Anladık. Ee, çalışma masasından bir şeyler yapar mıyız? Adam bildiğin kesik atıyor kendine ya. Susamadım. Susamadın ama acıktın. Ne yapalım? Yemek olmadığında karnını suyla doldurur insan. Şu an bunu cevap yapmak istemiyor. Kullan abi.
Yok, kesinlikle yok. Geri dön. Lamba karanlığa gömmemize gerek yok. Eyvallah hocam. Ee, burada yapılabilecek başka bir şey kalmadı. Ben geri dönüyorum o halde. Şunu alamıyoruz gene de. Evet. Hapis. Abi demir kapı. Demek ki başka şeyler yapacağız. Aynaya bak bakayım. Hocam vursana sen o zaman ya aynadaki şu yansımanı artık. Bir bidon içerisinde tuz ruhu. Hidroklorik asit başka bir deyişle tıkanan tuvaleti temizlemekten başka kullanımı daha var. Hayal gücünüze kalmış. İçelim abi. İçelim yani. İç bunu hocam. İç. İç lan şunu. Tıkanan tuvaleti temizlemekten başka işe de yarıyor. Şu an canım bunu yapmak istemiyor. Okey. Şöyle yapacağız o zaman. Ee, sanırım bu demişti ya anahtar e, tuvalette diye. Tuvalete gidip bununla e, anahtar anahtarla anahtar alıp kapıyı açacağız. Koridorun kapısını açacağız anladığım kadarıyla. Hocam bir daha sağa dön. Şu kapıdan banyoya yardırıyoruz. Yürü abi, hapis kapısı. Salona git. Banyoya git. Tu- tuvalet nerede hocam? Tuvalet ne? Sen nereye işiyorsun ayıptır sorması. Sen nereye işiyorsun abi ya? Hidroklorik asit diyor. Hidroklorik asit. Ne yapacağız? Demiri mi çökerteceğiz? Demiri mi yakacağız ya? Hocam bunu kullan. Allah Allah. Kullan abi. Kapıya kapıya dökeceğim. Aynen. Vallahi kapıyı erittim hacı. Aha yaktım kapıyı. Vallahi yaktım kapıyı. Hadi gidiyoruz. Çıkış. Duvar var. Ne bu? Kağıt. Bizi terk edebileceğini mi sandın? Bizi terk edebileceğini mi sandın? Evet. Ellerimi duvara yokluyorum, itiyorum ama işe yaramıyor. İtiyorum ama işe yaramıyor. Allah Allah. Hocam evet terk edeceğim ya. Çıldırtmayın. Bu bir şaka olmalı. Böyle bir duvar önceden yoktu. Ananı avradın. Anam.
Abi sıçtık şu an. Şu an sıçtık. Allah Allah. Hapis. Aha. Ne oluyor lan? Oğlum. Kardeş. Lan bu ben değil mi? Allah belanı versin. Kendinden kaçabileceğini mi sandın? Self. Yapımcı Ahmet Kamil Keleş. Vallahi arkadaşlar şunu söyleyeyim. Yani çok acayip olmuş. Çok acayip bir oyun olmuş. Ee, yani iyi mi diyeyim, kötü mü diyeyim. Yani bir şey diyemedim. Ben daha böyle bir e, değişik bir oyun bekliyordum. Ama e, bedava olmasına değiyor. <laughs> Bedava olmasına değiyor diyeyim. E, denemek isteyen arkadaşlar benim anlayamadığım yerleri anlamaya çalışırlar belki. E, denemek isteyenler dilerlerse dediğim gibi açıklama kısmında linki var. Self'i deneyebilirler. Bir Türk yapımı korku oyunu, Türk tasarım, oyun tasarımcısı elinden çıkan bir korku oyunu olduğu için denemek istedim ve sizlere sundum. Kendinize iyi bakın. Bu videoda böyleydi. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Self'te ummadık, inanılmadık şeyler yaşadık. Yani adam bildiğin kendini gömmüş yani. Gerek yok böyle şeylere hocam, hayat güzel. Yani ne bok yesen hayat güzel ama buna alışmak lazım. Neyse hadi bay bay.